Dokuzuncu Ders. Namazı bozan durumlar ve sehiv secdesi. Namazı bozan durumlar. Bazı hareketler namaz içinde yapılırsa namazı bozar. Bu davranışlardan kaçınmak gerekir. Namazı bozucu bu davranışların bir kısmını burada öğrenelim. Namazda konuşmak, bir şey yemek veya içmek, kendi işiteceği kadar gülmek. Yanındakilerin işiteceği kadar gülerse abdesti de bozulur, namazı da. Göğsünü kıbleden çevirmek. Öksürüğü yokken öksürmeye çalışmak. Namazda bir iş yapmaya çalışmak. Bir şeye üflemek. Kur'an-ı Kerim'i manası bozulacak şekilde yanlış okumak. Namazda abdesti bozulmak. Sehiv secdesi. Sehiv secdesi, yanılma secdesi demektir. Namazda vacibin terk edilmesi ya da geciktirilmesi suretiyle yapılan hatalardan dolayı yapılır. Ettehiyyatü duası okunduktan sonra sağ tarafa selam verilir ve iki kere secde yapılır. Secdeden sonra tekrar dualar okunur ve selam verilir. Sehiv secdesi namaz içinde vacibin terk edilmesi ya da geciktirilmesi dolayısıyla yapılan hatayı telafi eder. Sefer namazı. doksan kilometrelik bir yola çıkan kişi seferi sayılır. Seferi sayılan kişi dört rekatlı farz namazları iki rekat olarak kılar. Sünnet namazları ise vakti varsa tam olarak kılar. Mekruh vakitler. bir. Güneşin doğmasından kırk beş dakika sonrasına kadar olan süre. iki. Güneş tam tepe noktasındayken. üç. Güneşin batışından önceki kırk beş dakikalık zaman dilimi. Bu zaman dilimlerinde namaz kılmak mekruhtur. Bu vakitlere kerahat vakti denir. Kaza namazı. Farz namazların ve vitir namazının vaktinde kılınamayanlarını vaktinden sonra kılmaya kaza etmek denir. Bu namazların vaktinde kılınmadığı takdirde sonraki bir vakitte kılınması gerekir. Kaza namazları için özel bir vakit yoktur. Mekruh vakitlerin dışında her vakitte kılınabilirler.